Samar nereye gitti? Samar!
Vidya!
Gopi?
Umarım Vidya içeri girmemiştir. Girip bakayım. Vidya!
Gördüğüm gerçekten Gopi miydi? Yoksa hayal mi gördüm?
Kapıyı açın! Kim yaptı bunu?
Bu o kız. Samar ve Sahir'le aynı okuldaydı.
Gopi teyzeyi odaya kapatmaya başardın.
Bir an önce babamı buraya getirin. Annemi uzun süre orada tutamam.
Canım Gopi senin annen mi?
Evet.
Ciddi misin? Gopi gerçekten senin kuzenin mi?
<laughs> Bana öyle deme canım. Çünkü ben senin teyzenim, teyzen. Raşi teyze de.